Esselamu Aleyküm. Bana Dinimi Sevdir dergimizin altıncı sayısında yer alan Mekke'nin fethi ile ilgili hazırladığım etkinliğin yapılış videosuyla karşınızdayım inşallah. Etkinliğimizi indirdiğinizde iki sayfa karşılayacak sizi. Birinci sayfada yönergeler yazdım. Ee, nasıl yapıldığına dair kısa kısa bilgiler verdim bir sayfa. İkinci sayfamızda da bu şekilde e, ana materyali oluşturan sayfamız. Ben e, şu şekilde sizlere örnek olması açısından bir e, renksiz siyah beyaz e, fotokopi aldım, çıktı aldım. Bir de renkli fotokopi aldım. İkisi arasında hiçbir fark yok. E, okulda öğretmenlerimiz genelde renksiz fotokopilerle çalışmak e, zorunda kaldıkları için e, bu şekilde de siyah beyaz alındığında e, Kabe'nin görseli sadece sarı kısımları bu şekilde çıkıyor, gri gibi, ama diğer kısımları Kabe güzel bir şekilde silüeti, e, resmi güzel bir şekilde o şekilde kapakta da duruyor. Renkli alırsanız zaten bu şekilde Kabe kapak sayfasına yer alacak. Şimdi etkinin yapılışına geçelim inşallah. Etkinliğimizi yapmaya ben siyah beyazdan, herkesin daha çok e, çıktı alacağını düşündüğüm renksiz siyah beyaz olan sayfasından göstermek istiyorum. E, şu şekilde ortadan ikiye bir alan var ve şu şekilde aşağıda dikdörtgen bir alan var. İlk önce etkinliği yapmaya başlarken şu kısmı şöyle bir e, tam çizginin üzerinden kesip ayırmamız gerekiyor. Bunu kenara alabiliriz şimdi. Sonra buradaki yine tırtıklı tam ortadan geçen çizgiden tam üzerinden olmak şartıyla sayfayı ortadan ikiye kesiyoruz. Tamamdır. Şimdi bu bizim kapak sayfamız olacak. Bunu da yine bu şekilde belirttiğim tırtıklı yerden tam ortadan katladığımızda şu şekilde destekleyerek şu şekilde kapak sayfamızı elde ediyoruz. Arkası bu şekilde gözükecek. Ee, şöyle netleşsin. Bu çizgi e, benim elde evimdeki e, yazıcıdan çıktı aldığımda tam ortaya denk geliyor ama bazen dışarıdan çıktı aldığımızda ben daha e, kaliteli olması için e, bir kırtasiyeden çıktı aldım. Bazen kağıdın konulması vesaire etkiliyor. E, bu aşağı kaymış olabiliyor. A, e, bu size kıstas olarak belirlediğim bir şey ama öncelikle sizin tabii ki e, yapmanız gereken şey, bir saniye şöyle netleşsin. Evet. Şöyle iki ucun birlikte e, denk gelmesi olsun. Bu kapak sayfamızı kenara ayırabiliriz. Şimdi aynı işlemi buradaki yine iki ucun birbirine denk gelecek şekilde katlanmasına devam ettirelim. Bu şekilde. Şöyle.
Evet, şu anda katladığımızda bu şekilde bir görüntümüz oluyor. Elimize makası alıyoruz. Burada yapacağımız şey şu şekilde bu tarafı sağ tarafı ve bu tarafı da sol tarafı da sadece yukarıdaki köşeye kadar kesmek. Sonra bunu açıyoruz. Şu şekilde içe doğru katlıyoruz. İçe doğru katlarken parmağımızla şu kestiğimiz yeri de çekiyoruz. Ve şu şekilde yine denk gelecek şekilde uçlar şöyle bir şekil veriyoruz. Bu katlandığı yerleri bir sabitleyelim şöyle. Yani şu şekilde bir işlemimiz oluyor. Şu şekilde. Açtığımızda üç boyutlu Kabe ortaya çıkmış olacak. Şimdi etkinliğin diğer kısmına geçebiliriz. Bu aşamada yapacağımız şey bu iç sayfayı kapak sayfamızın içine yapıştırmak olacak. Şu şekilde hem bu yüzeyine yapıştırdıktan sonra da buradaki yüzeyine yapıştırıcı sürerek yapışmasını sağlıyoruz. Şimdi bu işlemi yapıp geri geliyorum inşallah. Yapıştırma işlemini yapıp geldim. Bu şekilde kapak sayfamızın bu olduğunu söylemiştim. Açtığımızda, yapıştırdığımızda bu şekilde Kabe ortaya çıkıyor üç boyutlu olarak şöyle. Ee, bu aşamada şurada bakın fazlalıklar görüyorsunuz. Kenarlarında da var. Ben evde kendi yazıcımdan ayarlama yaptığımda tam birebir denk ölçülerde çıktı aldım ama bazen dışarıdan çıktı aldığımızda e, kağıdın konuluş şekli veya basım şeklinden dolayı kayabiliyor. E, siz tam ortalayarak katladıktan sonra ve yapıştırdıktan sonra e, şuralarda fazlalık varsa bunu e, makasla düzeltebilirsiniz. Ben tekrar son bir düzeltme için e, etkinliğe bakacağım inşallah. Bu şekilde fazlalıkları aldıktan sonra zaten tam denk geliyor. Bu aşamada e, çocuklarımızın da etkinliğe dahil olabilmesi için bu şekilde duran etkinliğimize onları da dahil etmek istedim. Şöyle dursun. Şurada en başta kesip ayırdığımız siyah e, şekiller var. Şimdi bunları tek tek keseceğim ve nasıl kullanılması gerektiğini inşallah anlatacağım. Geldi bu e, şekilli, siyah şekilli parçaların nasıl kullanılacağına. E, çocuklar dilerlerse bu Kabe'yi şu şekilde bu işlem tamamladıktan sonra, yatırdıktan sonra şurasını, şu ortadaki kısmı sarıya boyayarak atlayıp buralarını ve buralarını siyah renge örtüsüne boyayarak tamamlayabilirler. Şurası zaten boyanmayacak üstü olduğu için. Bu şekilde boyama yapabilirler. Ama dilerlerse de bu şekilleri kestikten sonra yapıştırma işlemiyle de yapabilirler diye düşündüm. Şimdi şu ikisi zaten birbirine denk. İkisi aynı ölçülerde siyah. Bir tane kareye benzer bir parçam var. Bir de uzun ince dikdörtgenim var. Bu iki siyahın nasıl yapıştırması gerektiğini hemen söyleyeyim. Arkasına bir yapıştırıcımı süreyim. Şöyle.
Birinci parçamızı tam şuraya denk gelecek şekilde ayarladım. Şöyle bakın yapıştırılıyor. Şimdi aynı ölçülerde diğer parçayı, aynı ölçülerde bu ikisi, bunu da yapıştırıcı sürüp ortadaki sarı e, işlemeli yerine atlayıp direkt Kabe'nin kapısının üzerinden doğru yapıştırıyoruz. Ortadaki sarı alan kalıyor. Şuradaki kare olan, kareye benzeyen e, şeklimizi bunu da yapıştırıcı sürüp şurada kalan alana, bunları çocuklar hem kendileri kesip kendileri yapıştırabilirler diye düşündüm. Burada en son kalan küçük parça, uzun e, dikdörtgen şeklindeki parçayı da şu şekilde buraya yapıştırarak dört parça yapıştırma etkinliğine Kabe'yi de kendileri örtüsüne kavuşturabilirler. Burada çocukların dahil olması fikrinden yola çıkarak böyle bir şey düşündüm ama boyamak isterlerse boyayabilirler. Bu şekilde e, Kabe-i Muazzama'nın e, olduğu fethin e, güzel bir e, müjdesinin, müjde, o güzel müjdenin gerçekleştiği güne dair elimizde çocukların da istifade edebileceği, inşallah siz öğretmen ve anne e, kardeşlerimizin de istifade edebileceği böyle bir etkinliğimiz oldu. Evet, bu şekilde e, üzerinde hepimizin sevgisinin sembolü kalpler, önünde de küçük çocuklar ve dede gibi bir <laughs> sembolümüzle bu şekilde etkinliğimizi tamamlıyoruz. İsterseniz bunu dediğim gibi renkli çıktı alıp Kabe'nin dışındaki kapaktaki görselini e, renkli de belirleyebilirsiniz. Size kalmış inşallah. Her zamanki gibi ne diyoruz? Hayır olsun, hayırlara vesile olsun, istifadesi bol olsun inşallah. Esselamu Aleyküm.